Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayram arkadaşlar. Bugün şimdi bayram namazına gidiyoruz. Sizlere camiyi çekeceğim. Cemaati çekeceğim. Şimdi bayram namazına gidiyoruz.
المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Şöyle. Hı. Oradaymış. Saat tamam. Şimdi karşıymış.
Baba da
Ama bunu da atayım.
Sabahın köründe ya. Parayı ne zaman vereceğiz?
Yemesin içeri.
Yo.
Orada toplayla. İçeri at parayı.
Ben nereden bileyim?
Parayı nereye vereceğiz diye.
Kutuya çık kutuya.
Kutuya da orada.
Ben de kapattım yere girdi. Üstten mi atlıyor?
Bir yana konuşsana.
Çok iyi.
Bayram mübarek olsun.
Aynı baba.
Ha. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Aferin sana.
<laughs>
Bayramın mübarek olsun.
Geç abi.
Arkadaşlar sonra kesilecek haberi yok. Yazık.
Ağlayabilir.
Arkadaşım.
Kurban bayramı mübarek olsun Fikret amca.
Sağ olun dedim de yani bu şey kalan bırakmam lazım.
Neye be?
İşte.
Bayram bu.
Bayramın mübarek olsun.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Elini öp, elini öp.
Ne diyeceğim ha?
Ha?
Ben ne diyeceğim?
Nereye?
Eziyetten sen.
Ha iyi.
Bayramda elde yatılır mu?
Evet.
Hakikaten inek kesiliyor.
Ben ne
Gel bize de inek kesmeye de.
Keseceğim inek.
Ben anlamam ki.
Hı, iyi bakalım.
Hoca çağır.
Kuyruğu da tutuyorsun ya.
He hoca çağır.
Hoca gelecek biraz ya.
He sana şey biri selam söyle ya. Şey Selçuk değil biri.
Selçuk kim lan?
Cinlerdenmiş.
Hadi bir resim çekinek.
Selçuk kim lan?
Cinlerdenmiş cinlerden.
Kiraz.
Ha Selçuk Kiraz.
Ha,
Olmuş mu?
Ha o selam söyle sana.
Başla.
Aleykümselam de.
Herkese hayırlı bayramlar dilerim.
He. Aleykümselam.
Hadi çiz.
Çüz.
Kapat.
Tamam. Evet arkadaşlar bayram ziyaretine geldiler. Meryem ablam geldi. Nasılsın Meryem abla?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Bayramın mübarek olsun.
Sağ ol canım, senin de. Seni görmeye geldim.
Fikriye ablam da geldi. Bayramın mübarek olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
He.
İzmir'den çok selamlar getirdim sana.
Tamam. Bayramınız mübarek olsun.
Amca oğullarım.
Evet lokum da yapıyoruz arkadaşlar misafirlerimize. Evet arkadaşlar şimdi bayram ziyaretine geldik. Kısa ziyaret. Şimdi şöyle manzarayı göstereyim size.
Anne girmeyecek. Yani biri kızma, biri kızmayacak.
Evet arkadaşlar yağmur yağıyor. Otların üzerine oturuyoruz.
Evet arkadaşlar yağmur yağıyor. Otların üstüne oturuyorlar bakın. Ot toplamışlar.
Yengemin köyünde.
Yengemin köyünde.
Yengem burada.
Yengem kaçıyor.
Kaçıyor. O neydi Derya? Meteoroloji.
Verici.
Verici.
Topu dedi nerede?
O şu diğer tarafta kalıyor.
Bence de şimdi zaman gelmiş. Yonca değil mi? Çocuklar hırsızlık yapıyorlar.
Arkadaşlar çocuklara bak.
Bahçede Bahçede
Dadanmışlar da. Dadanmışlar da.
Dadanmışlar.
Bahçede hırsız var.
Yengemin babası buraları cevizlik yapmış, bakın sıra sıra.
Fındıklar da var.
Şurada da fındıklar var.
Dayı sen meteoroloji topu o tarafta, benim meteoroloji topu bu tarafta.
Evet arkadaşlar, bakın meteoroloji topu.
La arkadaş yağmur yağdı ki. Ha bu neymiş? Eyvah dedim, yonca da biçti dedim. Yonca dedim gitti bizi.
Enişte kucağa giderken çek.
Evet arkadaşlar, Luna Park'a geldik. Dönme dolaptayız bakın. Ela.
Berkan abi video çekiyor. Berkan abi video çekiyor.
<laughs>